Özlem Yıldız'ın yanındayız. Özlem Yıldız geçtiğimiz günlerde Sakatlar Derneği'ne gidip e, akülü arabasındaki akünün e, yeterli olmadığını talep etmişti. Ve e, Sakatlar Derneği de gayet böyle gereksiz bir şekilde bir tartışma ortamı yaratıp Özlem Yıldız'ı bulunduğu gruptan, artık sosyal medya grubundan attı değerli izleyenler. Geçtiğimiz haftalarda da Eko ile Müzik Saati programında bir gönüllü yardımsever Erdem Aytaç iş adamı e, gönüllü bir şekilde ben tamam dedi, aküsünü ben yenilerim dedi. Fakat asıl soru burada şu değerli izleyenler. Gönüllü vatandaşlar iyi ki var, sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde böyle güzel olaylar oluyor. Fakat soru burada şu. Sakatlar Derneği bünyesinde bir bünye, böyle bir dernek varken e, onun yapması gerekmiyor mu? Tabii ki gönüllü vatandaşlarımız dediğim gibi iyi ki varlar. Gönüllü vatandaşların mı yapması gerekiyor böyle şeyleri? Bir dernek e, varken ve bir dernek çatısı altındayken. Ve yardımı geçtim, yardımı yapmayıp vatandaşı Özlem Yıldız'ı o bulunduğu sosyal medya mecrasından gruptan atıyor. Yorum sizin değerli izleyenler.
Geçen hafta e, Eko ile Müzik Saati yayınına katıldığımda bir tercihim olmuştu onlardan. E, herkesten, hayırsever insanlardan tekerlekli sandalyem için aküllerini istemiştim yardımcı olmaları için. Ve Erkin abimin söylediği gibi ben yardımcı olurum demişti ve bir hafta geçmeden akülerimiz bugün gelecek haberi geldi. Ve kendilerine de çok teşekkür ediyorum burada. Onlar da ek var, insanlık adına her şey için yardım ediyorlar.
Herkesten çok teşekkür ederim. Memnunuz yani. Allah razı olsun. Başta Eko kardeşim olmak üzere. Kendisinden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.